Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte topluluktan demiştim size. Antalya sağladığım zaman topluluk attım demiştim. Oradan yani bayağı bir kişi ücretsiz, yani ücretsiz diyorum. Ucuza gelen kostümü al demiş. Ben de ucuza gelen kostümü alacağım. Yani ben bu kostümü bayağıdır almak istiyorum. Yani bence siz de kaçırmayın. Alın. 39 taşa çok iyi bir kostüm.
We are dreaming in the dark.
Alıyorum arkadaşlar.
We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.
Rozeti de alalım. Ben de arkadaşlar Rosa'nın Rosa vardı.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard.
Kostümü de almıştım. Canım istiyor. Rozetini
And I wonder where you are.
Şimdi ben bu tarz maçlarda iki maç şunu alacağım. Çünkü daha zor.
Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious.
Daha 30 taşın çıkmasını Şeyin sezonu biraz daha aldım.
Maybe you should take it slow. Mysterious,
Yani 3 rozet daha getirdim.
that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Lan. Yanlış gördüm. Ben şunu alacağım. Bakalım. Bir sonrakini, yani bu maçta şu an neler yapabilecek? Yani ultiyi açmak istiyorum.
We're dreaming in the dark.
Eğer ultiyi test edemezsem şey yapacağım. Şunu
We are nothing more than dust. You search, but you stay lost.
Search, but you stay lost.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard.
Hayır. Poco'yu ben nasıl alamadım ya?
And I wonder where you are.
Ender almam gerekiyordu orada güç. Tamam, bu son maç.
Mysterious,
Ultimi de basayım
that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Oğlum 2'de 1 atmayın lan. Ha, aldım. Şunu almadım. Ah be. Neyse, ileride birileri var.
Ultiyi de göstereyim size. Ya bayağı güzel. Gel lan vur hadi.
Reaching for the stars. I wonder where you are.
Ben şöyle bir şekil Patates ke. Bir de son olarak eğitim mağarasını göstereceğim.
I'm rich.
Gizemli, efsanevi. Bastım.
I'm rich.
Olsun. Benim iyi yıldız gücü yoktu. Yani iyi oldu aslında.
I'm rich.
Ben hiç beklemiyordum efsanevi geleceğini.
Diamonds on my body rich.
Ben bir tane daha maç açacağım arkadaşlar.
Smelling like Versace rich.
Efsanevi uğruna.
Jay-Z and Beyonce rich.
Bir maç daha açacağım.
I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich.
Normalde atmayacaktım. Bir maç daha açacağım.
Smelling like Versace rich.
Efsanevi uğruna.
Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Dolu dolu bir video oldu arkadaşlar bence ya. Bir like
I'm rich.
kutuyu boş ver.
I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Şey yapacak ya. Görevi tamamlamak üzere. Tamam. Son maç. Bak artık yeter. Tamam. Daha fazla boş yaptım. O yüzden son maç.
Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Artık göstereyim mi? Deneme mağarasında. Arkadaşlar annem aradı. Hayır ya. Neyse. En azından görevi tamamladık. Bir tane de oradan star hediyesi gelecek. Yani umarım. Tamam geldim. Bir tane de bundan açıyorum. Bundan da boş geleceğini biliyorum ama olsun. Niye açmayayım? Kostümü de son olarak eğitim mağarasında göstereyim. Eğitim alanındaymış. Eğitim mağarası değil mi? Neyse ne fark eder ya. Arkadaşlar şöyle vuruşları şöyle. Böyle, böyle kıskaç gibi vuruyor. Yani Rosa'nın temasına uygun gibi. Yani o da çiçekli böcekli bir şeyler yapıyor ya.
Ya ben ultisine bayıldım ama. Abi bakın ya, böcek şekli şey oluyor. Ya böceği ben sevmem normalde. Böcekleri pek sevmem. Böceklerle aram pek iyi değildir. Ama abi bu bayağı güzel bir kostüm ya. Emojisini de atalım. Yani ben beğendim kostümü. Yani Panter Max'te olduğu gibi ben de bu kostümü de beğendim yani. 10 üzerinden 8 falan. Panter Max'e burada oy vereyim. 7 abi. Panter Max yani Ender'e göre, Ender'e diyorum. Süper Ender iyi bir kostüm. Yani bu 39 taş olarak hesaplarsak bu da iyi bir kostüm ama destansıya göre pek iyi mi bilemem. Bakın ya, ultisi çok iyi. Neyse. Arkadaşlar, burada videoyu bitirmek istiyorum. Güzel güzel eğlendik sizlerle. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.